Selamünaleyküm arkadaşlar. Biraz geç oldu, akşam geç kaldım. Ee, Halil abimizi biraz e, zorladı kuşları için. E, sağ olsun bizi kırmadı. Birkaç takımını alacağız. Halil abi geçelim kümese.
O da bizim açılıştan dolayıdır ama zaten.
E, açılıştan dolayı zaten e, şey etti.
Ayağa destek amaçlıdır.
Destek amaçlı gel. Halil abi elinde tut kuşları. Getir o kutuları da getir. Getir o kutuları da. Halil.
Bunlar çift çakmaklıdır. Erkek hazırdır.
Bunlar çift çakmaklı.
Dişi hazır değil.
Erkek hazırdır.
Ee, bu çift destek amaçlı katkı olsun diye arkadaşlarım hani veriyor.
Bunlar çüttür. Abi de çek. Al bunları.
Bunlar ne yapıyor?
Halil bunlar ne yapıyor Halil?
Ve takları boldur. Erkekler erkekler buna uçursunlar.
Taklaları boldur.
Takları boldur.
Tamam.
Bu bizim bu öz çakmaklar değil ki.
En öz çakmaklardır.
Değil ki bizim özlerdir.
Öz çakmaklar özdür, özdür. Onlar özlerdir. Onlar özlerdir. Kim alırsa hayrını görsün. Ha bu dişidir.
Bu dişi mavidir.
Neyse bir takım aldı.
Mavi dişi mavi damızlıktır.
Hazırdır bu da.
Bu uçmuş, oynamış yalnız şeydir, damızlıktır. Avuna da bu da onun tekidir. Bu da damızlığımdır. Kim alırsa bunları güzel kuştur, evet, güzel kuşturlar bunlar.
Bu ikisi damızlığındır.
Allah hayrını görsün.
Tamam.
Bunlar uçmaya olmaz, damızlıktır yani.
Damızlıktır.
Evet, ikisi de söküktür.
Aa.
Yani yatırmış.
Arkadaşlar ikisi de sökük hazırdır. İsteyen gene uçurabilir. Halil abi dediği gibi damızlıktır.
Yani bunlar sizin, sizin için verildi ya.
Heh.
Haberiniz olsun.
Ben biliyorum o da bizim hani şey içindir, katkı amaçlıdır.
Sağ olsun bizi kırmadı. Ha.
Biliyorum yoksa sen vermişsen.
Vallahi biraz biraz bizi zorladı, yapacak bir şey yok.
Katkı olsun. Güzel.
Ya biz de maksat biz şimdi Viranşehir'e de gideceğiz. Maksat şu anda mezatımız boş kalmasın diye seni zorluyor ha.
Bunlar da çifttirler. Bunlar da uçmuşlar.
Bunlar da çöptür.
Taklaya girmişler. Yatırmışlar bunları. Yani kene uçursunlar. Bir nefes versin bunları uçursunlar. Güzel kuşlardır.
O da Halil abi dediği gibi taklaları boldur.
Yatakları boldur ha. Bu
Çık mavi.
Mesafeleri nasıl bunların?
mesafeleri iyidir. İki metreye gelirler onlar.
İyidir. İyi. Arkadaşlar Halil abi ne diyorsa zaten
İki, üç takım.
İki, üç takım.
bellidir. Üç takım eti.
Bunlar üç oluyor.
He.
İşte daha durmuyor ki sen.
Ulan seni aciz etti bu akşam akşam ama hakkını helal et.
Helal hoş olsun.
Yapacağı bir şey yok.
Bu, bunu da vereyim. Bir de bunun karakolun bir tane teki vardı bu beyaz.
Ver onu bana, sen onu göster.
Ha bir tane orada var.
Ha oradadır.
Aynen odur.
Ha.
Bunlar da damızlıktır. Bunlar damızlığa ayırmıştık ha.
Bunlar da damızlık.
Sağlamdır bak.
Arkadaşlar bunlar da damızlığa ayrılmış, sökülmemiş.
Yok söktürmemişim bunu.
Bir
Ha.
He.
kepezli ne dişi nedir boş beyazdır.
Ha dişi boş beyazdır.
Dişi karaoğlan boncuk beyazdır arkadaşlar. Damızlığa ayırmış kendisi. Ha buradadır. Ha burada kendi başına.
Mesela.
Eti kaç çift?
Eti dört çift.
Dört çift.
Bu karaoğlan vardı. Nerede ya karaoğlan?
Hadi oğlan.
Ha bu karoğlan erkektir bu.
Bu tekini bulamadım. Ne var mı?
Ha. Arkadaşlar bu karoğlan erkek. Halil abi bu söküktür.
Ha o da sökülsün, o da uçursun da nefes verir, nefes versin ona. O da tüy.
Nefes versinler, devam etsinler.
Ee, ya ağırlığı çok kuşa söktürmüş, birini söktürmüş, birini söktürmemiş ha.
Bu ikisi çifttir.
Ha çıktır.
Ama bu ikisi de arkadaşlar e, erkek hazırdır, dişi.
Dişi de taklaya girmiş ama tam söktürmemiş onu.
Dişi de taklayıp dediği gibi dişi de taklaymış, tam sökülmemiş arkadaşlar. İsteyen arkadaş nefes versin, söktürsün.
He.
Nedir?
Bu karaoğlanla eski.
Bu çıkmalara bak ya.
Tamam, onları çektik.
Ha bunu hiç verdi yok.
He.
Ha.
Verirsen bu ikisi de dişidir.
Bana karışmış olabilir belki işte.
Sen karıştırmışsan ikisi de dişidir bunlar.
Ee, dur dur. Rehberler nerede?
Dişi mi ikisi de? Ya valla sanki Halil ikisi de dişi.
Ne ikisi de dişidir o.
Ee, dur pardon.
Bunları koy.
Ha burada burada burada.
Bunlar ikisi dişidir.
Burada ha burada. On teki budur.
Dur.
He.
Hangisi tekidir bu?
Aynı abun tekidir.
Tamam sen bunları ver.
Ha.
Onları onları açına ha bunlardır.
Ha bunları koy şöyle.
Aynen.
Ha bunu da koy. Ha.
Dişi de en doğrudur. Bu dişidir. Bu erkek olandır.
Ha, erkek olandır o.
Bu erkek uçmuş.
Ha.
Bu erkeği uçurmuşuz. Söktürmüşüz. Taklası çok boldur. Bu dişi de aynıdır. Yani bunu yatırmışız. Buna bir nefes versinler.
Anladım.
Bu da dişi de öyledir.
Bu kart erkeğindir.
Evet evet.
Tamam, bu üçüsü de al.
Ama o diğer dişi nereye gitti?
Diğer dişi. O e, diğer dişi de şey ettin.
Diğer de oradadır.
Bakıyorum işte.
Diğer dişi gözü gibi. Hani kuşlar bir de bu tarafa da kuşlar bu tarafa alın.
Güzel.
Kuşlar gözü.
Benim kümesini boşaltar ne yapar?
Hani maşallah kuşların güzel oldu.
Yani boşaltak ne yapalım hepsini.
No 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 no. Buna kaçıyorlar.
Hı, dur bakalım hele. Dur bakalım dur bakalım.
Hatta bunlar kaç takımdır?
Ali sen onları şaşırmayalım.
Ha sen bir tane mesela bu çift dişiye erkek erkek verirsen.
He işte onu diyeyim o dişi diyeyim ha. Ha.
Tamam iki tane dişi de buna da erkek verir.
Ha burada burada.
Bu sazlığınındır.
Ha burada. He. He bu sağlayayım.
Bu sazlı dişidir.
He he.
He.
Bu da hazırdır.
Tamam konu beyazdır. He. Yok bu da uçmuş. Dama gelmiş ama tam daha şey olmamış ha. He sökülmemiş.
Arkadaşlar bu da dama gelmiş. Tam daha hazır değil.
He.
Mavi erkek.
Sen bunları videoda göster ona göre takımlaştır ha.
He takımlaştırın ama sat. Biz burada biraz karışmış.
Tamam, mavi erkekti, bu dişidir.
He.
He bu erkektir.
Aynen öyle.
Tamam. Başka ne verirsen bize?
Tamam başka ne kaldı?
Arkadaşlar bu arada geçen sağ olsun bu e, kart çakmaklı işte kart biberi bizden aldı.
Bir takım, üç takım.
Destek amaçlı diyorlar.
O bir de destek amaçlı bir de bir püskürek dişi aldı.
Beş takım, daha altı takımdır ha.
O nerede? Sağ olsun o da mezatımızda destek amaçlı bizden üç takım aldı. Bu
Evet.
Altı takımdır.
dişiyle e, bu erkeği de bizden aldı.
Tamam diyorlar.
Altı takımdır la vermişsen.
Bu da güzel kuşlar almış.
Yok yeter de ola yeter yeter yani o da hani size katkı amacı verdik yeterlidir inşallah.
He?
Ve Allah razı olsun.
Evet, yeterli.
Eğer çıkarmak
Altı takımdır ha.
Yani var yani yavrular burada kuşanı bunlardır hepsi.
istediğin varsa ver bize gene.
Neyse bunlardır. Ben çiftler.
<coughs>
Yavrularım
Bize toplam altı takım verdi.
Altı takım verdim.
Ey Allah razı olsun.
Yani terini göresin.
Evin şen olsun. Evin şen olsun.
Yani e, maksat e,
Sağ olasın. Tamam baba. Yarın, yarın mezatımızı yarın yapıyor muyuz?
Tam yarın
o maksat
Yarın cuma günü yarın saat dokuzda, yarın saat dokuzda, akşam dokuzda mezatta tüm dostlara buradan duyurulur. Sağ olsun Halil abi bizi kırmadı.
Altı takım verdi bize.
Altı takım.
Altı takım bize kuş verdi.
Evet.
Arkadaşlar yarın akşam dokuzda mezatımızda.
Bir de bunu söyleyeyim. Daha önce de vermiştim. Daha önce de vermiştim.
Hı.
O videoya da bakabilir, yorumlarına bakabilir.
Evet.
Veren kişiler yorum yapmış ileride.
Heh.
Yani rahat olsun.
Daha önce de vermişti bazı arkadaşlarımıza kuş. Verdiği arkadaşlar da aldığı alan arkadaşlar da yorum yapmıştır.
Ben arkadaş zaten de kamera gir ve zora kamera alıyor.
Ya valla zor almışız.
Evet.
Allah razı olsun. Evi şen olsun.
Katkı amacı olduğu için girdim.
Kamera girmiyor ona
Hayırlı göresin.
Halil abi evi şen olsun.
göre.
Allah razı olsun. Yarın akşam dokuzda, Cuma akşamı yani. Yarın akşam dokuzda mezatımıza tüm dostları bekleriz. Hayırlı akşamlar.